Herkese selamlar dostlar, ben Anıl Yılmaz. Bugün sizlerle beraber yakın bir zamanda çıkacak olan Sabotaj oyunu değerlendireceğiz. Dostlarım, bu oyun daha önceden bildiğimiz bir oyun aslında. Ben daha çok öncelerden oyunun ilk projesi çıktığından beri biliyorum dostlarım, konuşuyorum hatta. Belki ilk konuşan tüber ben olabilirim dostlarım ama videoyu biraz geç aldım. E, çünkü dedim ki oyun hakkında bayağı bir spoiler kazanayım, yani bilgi kazanayım. Ondan sonra yeni desenler falan geldiğinde fotoğraf istedim ama şu anda o desenlere halen de ulaşamadık. Ben sizlere şimdi biraz bahsedeceğim kardeşlerim ve Emek abiyle oyunun işte yapım aşamasında olan, daha önceden Tactic Force'da da kuran kişilerden biri dostlarım. Onunla WhatsApp konuşmalarımız var. Onları açık bir şekilde sizlere göstereceğim. Çünkü dersiniz ki belki işte sabotaj oyun kiraladı mı, oraya mı geçtim vesaire, para mı aldın gibisinden. Çünkü çok boş yorumlar geliyor. Bize her şeyimizi Türk oyunlarının daha gelişmesi için çabaladığımız için dostlarım hiçbir şekilde Türk oyun firmalarından şimdiye kadar hiçbir destek almadım. Sadece oyun içi altın desteği aldım. Bunları da sizlere içerik için gösterdim kardeşlerim. O da yüksek miktarlar değildi, hep mütevazi rakamlardı. Yani hiçbir şekilde para desteği almadım. Bunu bir kenara koyun dostlarım. Çünkü bizler bu işi gönülden sevdiğimiz için yapıyoruz. Çünkü Türk oyunlarının başarılı olması için yapıyoruz. Bugün dostlarım sizlere e, sabotaj hakkında bilgi vereceğim. Paylaşımları göstereceğim. Umarım like atıp abone olursunuz. Ve nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim dostlarım. E, kayıt olunuz ki açık beta'ya kayıt olan herkes stres testine katılabilecek. Yani hiçbir şekilde seçim olmayacak. Herkes katılabilecek. O yüzden mutlaka ve mutlaka kayıt olunuz dostlarım. Bakın şu anda sizlere oyunun yeni haritası olan e, Dust iki, C S G O'dan bildiğimiz Dust iki ama Sabotaj'da işte e, Galata haritasını göstereceğim. Ondan sonra WhatsApp konuşmalarını göstereceğim. Diğer görüntüleri göstereceğim. Oyun hakkında bilgiler vereceğim dostlarım. Şimdi haritanın güzelliği zaten gözler açıcısı, gördüğünüz gibi. Ben Tactic Force oyununda da söylemiştim, bilindik haritalara yer vermemiz lazım. Çünkü insanlar alıştı abi artık. Yani her ne kadar C S G O özentisi falan deseniz de dostlarım, şu harita olduğu zaman, yani Dust iki haritasının geliştirilmiş versiyonları ya da değiş-, değişik versiyonları olduğu zaman vazgeçemiyoruz dostlarım. Yeni bir haritaya da alışmak, böyle bir haritaya alıştıktan sonra zor geliyor. O yüzden bu oyunların gelişmesi için mutlaka ve mutlaka dostlarım yeni haritaların ya da yeni oyunların içinde buna da yer vermesi çok önemli oluyor. Özellikle Türk oyunu olduğu zaman. Sizlere oyun hakkında en büyük bilgiyi verim dostlarım. C S G O sisteminin birebir aynısı ya da ona yakın olacak. Çünkü hiçbir şekilde e, Tactic Force'da biliyorsunuz ki küçük bir pay to win'lik vardı. Yok diyemem. Çünkü e, ne kadar da şey yapsanız da oyuna para yatırmadan gelişmek biraz daha zor oluyordu. Bu oyunda dostlarım desen değerli olacakmış. Yani hiçbir şekilde e, Zula gibi işte artı altı vesaire silahları olmayacak. Ama e, Zula'yı da bir kenara atmıyorum. O da sonuçta emek verdiğimiz bir oyun, emek verdiğimiz bir kanal. Her ne kadar Zula için çabalasam da bizleri dikkate almasalar da inşallah dikkate alırlar. Ve dostlarım, e, sabotaj oyunda çok merak ettiğiniz konulardan bir tanesi de, yani en büyük olaylardan biri F P S oranı dostlarım. F P S sorununu optimizasyon olarak çok düzeltmişler. Birazdan konuşmaları göstereceğim. Yani, e, en dandik bilgisayarlar bile daha önceden işte oynayamazken, düşük seviyeli bilgisayarlar bile oynayamazken şu anda bunu minimum seviyeye indirmişler kardeşlerim. Yani, e, daha düşük seviyeli kardeşlerimiz de inşallah, e, onlar da evdeki bilgisayarları, mevcut bilgisayarlarıyla beraber bu oyunu oynayabilecek. Şöyle dostlarım, e, gelin fotoğraflara bakalım, detayları göstereyim. Biliyorsunuz ki C S G O'da kapı, e, ters dönmüştü. Yani kapıda bir işlem yapılmıştı. E, sabotaj oyununda da bu, e, işlem aynen şekilde gerçekleşecekmiş dostlarım. Yani, e, C S G O'yu birebir örnek almaya başlamışlar. Harita olarak özellikle. Yani, e, güncel şeyleri sizleri tutmak istiyorlar. Ve dostlarım haritanın güzelliği zaten Galata'nın Türk bayrağı, Galata Kulesi'ni İstanbul'da yaşayanlar bilir. Aynen bu şekilde çok güzel de bir manzarası vardır. Bence şu an çok hoş duruyor. Fazla uzatmayayım buraları. Çünkü çok konuştuk dostlarım. Ve, e, bir daha işte yine, e, bildiğiniz bölümlerden bir tanesi, e, haritada gördüğünüz gibi çok güzel detaylandırılmış. Biliyorsunuz ki B tarafına bomba kurulan bölge. Belki bilmeyen kardeşlerimiz vardır dostlarım. E, gördüğünüz gibi kapı, işte, e, yine o şuradan ç-, tünelden çıkış, şurası işte dostlarım, e, konteynerlerin olduğu bölge vesaire gibi. Ve dostlarım şöyle devam ettiğimizde, bir dakika, şu anda <laughs> niye dondu bu? Neyse geriden gidelim dostlarım. Yine uzuna bakış gördüğünüz gibi. Ben fotoğrafları ilk başta ortadan açmışım. E, buradaki detaylar çok güzel. E, şuradan muhtemelen yine çıkış olacaktır üst tarafa dostlarım. Ve, e, midden gelen işte ninja tarafı hepsi gerçekten çok güzel. Gölgeleriyle beraber gayet güzel efekt verilmiş. Yine burada bir araba var dostlarım. Zula'da biliyorsunuz ki traktör var. C S G O'da da burada bir araba vardı. Bunlar da araba koymuşlar. E, eski bir araba, Amerikan arabalarına benziyor. Devam ediyoruz dostlarım. E, tekrardan geldiğimizde bu sefer uzunu tepeden görüş. Yani, e, en yüksek noktalarından bir tanesi olan uzuna bakış tarafı. Şurada yine konteynerler var. Bunlar kurşun geçiriyor mu bilmiyorum. Muhtemelen geçirebilir çünkü plastik, belki şu geçirmez dostlarım. Yine burada küçük bir detay var. Bence ilerleyen zamanlarda bu biraz daha, e, değişebilir dostlarım. Çünkü biraz yüksek gibi gördüm. Yani uzundan bakan adam buradan baktığında ya bu kurşun geçirmesi lazım ya da bu kadar yüksek olmaması lazım. Çünkü dostlarım biliyorsunuz ki oyunun en büyük sorunlarından bir tanesi bunun yüksek olmasıdır. E, çünkü buraya adam pustuğu zaman adam uzundan ya da kısadan geldiği zaman hiçbir şekilde buraya yaklaşmadan bunu vuramıyor. Yani, e, bu biraz aslına bakarsanız her iki taraf için de avantaj oluyor ama birçok oyuncunun şikayet ettiği konudur dostlarım. Biraz da küçük olabilir. Belki, e, burada resimde büyük görünmüştür.
Devam edeyim ya da şurada dostlarım, e, full eğildiği zaman full kapatmaması lazım. Hafif görünmesi lazım. E, adam biraz daha geriye gittiğinde kapanması lazım. Neyse, bunlar ince konular. Çok detaya girmeyeceğim. Daha sonra artık oyun gelişe gelişe düzelecektir onlar dostlarım. E, yine bu, e, burayı çözemedim. E, Galata haritasında neresi olabilir? Şu an ha tamam, şimdi çözdüm dostlarım. E, neresi bana yabancı geldi? Çünkü e, burada çok kıvrım gösterilmiş. Yine e, mide çıkış dostlarım. Mesela uzundaki iki tane kapı. E, şurada tüneli göremedim ben. E, çok değişik yapmışlar. İçeriği göstermiyor. Bence burası da güzel olmuş. Ninja'ya bakan tarafa doğru giden yol var ya dostlarım. E, bahseden işte, e, terörist bahseden geldiği zaman işte, e, orta yolun o en kenarı. Zaten bilirsiniz. Biraz böyle detaylı baktığınız zaman. Burası da işte yine uzun tarafına giriş dostlarım. Böyle bir e, harita yapmışlar. Zaten resimleri daha önce görmüşsünüzdür. E, bende birçok daha resim var ama sizlere bu resimleri şimdi tek tek belki gösteririm ilerleyen zamanlarda. Şu anda WhatsApp konuşmalarını göstermek istiyorum dostlarım. Bakın ne zaman yazmışım? E, beşinci ayın on birinde yazmışım. Şu anda ayın kaçındayız? Bakın on yedi Haziran'dayız. Yaklaşık nereden baksanız bir ayı geçmiş değil mi yazmış olduğum şey? Selamünaleyküm Emek abi dedim, kolay gelsin. Geçmiş olsun dedim. E, Tactic Force kapanmış yani sonradan haberim oldu. İşte destek vermek gerekirse yine elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışırız dedim. E, çok teşekkür ederim yazdı. Yayıncı firma ile e, işbirliği yaptık. Operasyonel süreçler onlar tarafından devir alındı. Biz sadece geliştirme aşamasındayız. Yani Tactic Force'a bir ortak gelmiş ve isminin sabotaj olmasını istemişler. Hayırlı olsun dedim. E, oyun tekrar aktif olduğu zaman video çekerim dedim ben de. İşte birçok köklü değişiklik olacak gibi görünüyor oyunda. Bakalım bu ay içinde stres testi olacak. Haziran'da da açılacak oyun kısmetse demiş. E, şu anda Haziran ayındayız. Daha açılmadı. İnşallah açılır dostlarım. Planlar her zaman erteleniyor ama belki stres testinden bahsetmiştir o zaman. Dedim ki herhangi bir ücret istemem. Aynı hesapla teste girebiliyorsak ön video çekeriz yazdım. Yani şimdi mesela en başında söylemiştim ya, bu ücret kısmına çok takıyorsunuz dostlarım. Yani gördüğünüz gibi bizler hiçbir şekilde e, bir şeyleri yaparken her zaman en önce vefa borcunu öne koyuyoruz. Yani yeni çıkacak bir oyunda bütçesini düşünüyorum. Eğer bütçeleri varsa destek verseler elbette iyi olabilir. Ama şimdi adamlar yeni oyun yapıyor. Yani biraz daha zorlamışlardır. Bizlerin e, çapımız ne ki dostlarım, para isteyelim direkt. Belki bu oyunu çok seveceğiz. Sizlere göstermek istiyorum. Yani her şey para değildir. Maneviyat bazen daha önemlidir dostlarım. Bunları her zaman hayatta da dikkate alınız mutlaka. Konuşurum yazdı. Yine altın vesaire ayarlamaya çalışırım senin için dedi. E, altın vardı hesapta abi. Ben e, ben destek vereyim dedim. Yani Tactic Force hesabımda altın vardı daha önceden de. İşte vesaire vesaire böyle devam ettik konuşmaya dostlarım. E, gel gelelim işte Dedim spoiler istedim. Oyun hakkında bir spoiler var mı? Yani ön bilgi var mı? Şu anda yok. Herhangi bir şekilde konuşamam yazdı dostlarım. Buraları geçiyorum. Bakın her gün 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 konuşmuşum ve daha sonra bana işte spoiler yazdı gördüğünüz gibi. Umarım işine yarar dedi. Bir dedi e, performans artışı için optimizasyon yapıldı diyorduk. E, bildiğin gibi testleri yapıldı. Normalde T F'de minimum sistem gereksinimi en düşük yedi yüz yirmi p çözünürlük ve otuz F P S için verilmişti. Şimdi aynı test sistemiyle bin seksen p doksan yüz arası F P S alabiliyoruz. Hiç, e, hiç ekran kartı olmayan sistemlerde Intel H D dört bin gibi onboard kartlarında bile oyun minimum otuz artı F P S oynanacak. Bakın çok önemli dostlarım. İki dedi oyunda artık X P vesaire olmayacak, silah geliştirme yok. Oyunda kalktı hepsi. Yani C S G O'ya birebir benzerlik gösterecek. E, video falan çekmek istersen direkt emekten öğrendim diyebilirsin demiş. Zaten ben direkt gösteririm. Vesaire ben yazdım işte. E, görsel olmadan video çekmek istemiyorum gibi biraz uzun, hepsini göstermek istemiyorum. E, işte Taktik Force'ı Pay to Win olarak gördüler dedim. Yani bu bir yanlış açılımdı biliyorsunuz ki. E, biraz da vardı açıkçası. Aynı fikirdeyiz. O da beni destekledi. Ben kendim için demiyorum ama tüberler ön plana çıksın dedim. Yani ille beni seçsinler demiyorum ama bir oyunun tanıtımı için tüberler çok önemlidir dostlarım. Yani oyun tanıtabilecek tüberler yani çok e, yüksek bütçeler isteyebilir ama oyun eğer gelişirse tutması için bu çok önemli bir konu. Yani gidip Enes Batur demiyorum ama şu anda birçok tüberle görüşülebilir. İnşallah da e, gözde tüberler olur. Ben mesela Kozmik Karınca'nın bu oyun oynamasını çok isterim dostlarım. E, çünkü adam gerçekten izletiyor. Testler oluyor. Akşamları yardımcı olmak istersen konuşayım senin için işte. Vesaire video şeklinde dostlarım. Böyle konuştuk konuştuk. Dedim Zula çöküşe geçti dedim. E-sporcuları gitmeye başladı. Bu oyunun da e-sporun değer verilmesini istedim işte. O da destek verdi. Yani şu anda bu bir gerçek dostlarım. Zula'nın e-sporu her şey çöküşe geçti. Yeni bir Türk oyunu çıktığında muhtemelen çok daha gözde olacaktır. E, Zula'yı, Zula'yı biz uyardığımız zaman anlamıyor. Söylüyoruz anlamıyor. Dinlemiyor. İnşallah e, başka bir Türk oyunu ya da tekrardan artık hangisi daha başarılı olursa o oyun daha gözde olması değil de tüm dünyada böyle globalleşecek bir oyun istiyoruz artık dostlarım. Yani hep yabancı oyunlar kaynaklı değil de Türk oyunları Türkiye değer vermesini istiyoruz. Yani İnşallah cebimizden beş kuruş para çıkmadan da bu oyunları oynayabiliriz. Bunun derdindeyiz. İşte desen çıkarılıp satsınlar vesaire. Bunlar e, özel konular. Geçiyorum dostlarım. Çünkü biliyorsunuz ki oyunlarda e, ticaret yasaktır ama ticaret olmazsa da o oyun olmaz dostlarım. Mutlaka ve mutlaka oyunun ticareti olması lazım. İşte böyle konuştuk. Ee, daha sonra e, bir spoiler daha atmıştı. Ee, Anıl bu C S'ye güncelleme geldi biliyorsun. Kapının yönü falan değişti. Dust iki. Biz de Galata'da kapının yönünü değiştiriyoruz. Onunla ilgili yayıncılara görsel atacaklar. Video çekmek istersen sana da göndereyim. Kendileri atmayacaklar sosyal medya. Yani e, görseli göndereyim dedi. E, E, yani ilk olarak sen gösterebilirsin. Şu anda gelmedi ama ben yine de sizlere video çekmek istedim dostlarım. Bu videomuz buraya kadardı. Bakın e, diğer haritalardan gelmek istersek de gördüğünüz gibi zaten daha önceden bildiğiniz haritalar. Şöyle isterseniz Agora haritasını göstereyim. E, bu haritayı da çok daha biliyorsunuzdur. Bence Tactic Force'un da en güzel haritalarından bir tanesiydi. Ben çok severdim bu haritayı. E, Sniper çok güzel kullanılıyor. Bu şekilde çok güzel görselleri vardı. İnşallah aynı hataya düşmezler. Çok daha başarılı olurlar diyelim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz.